Evet, bu soru için arkadaşlar kartal bir kere yer düzleminde şöyle dairesel bir bölgeyi tarayacaktır. Yüksekliği on, en uzak gördüğü mesafe yirmi ise e, bakın burada bir e, koni şeklinde bir yapı oluşacaktır. Evet, hipotenüsün yarısı olduğu için bu otuz, altmış, doksan üçgen, otuzun karşısı on ise altmışın karşısı da on kök üç olacak. O zaman şu dairenin alanı pi çarpı on kök üçün karesilik bir yer taranacaktır. iki. Şu yer düzleminin altını tarayamadığından dolayı şöyle küresel hava üzerinde havanın e, yerle e, gökyüzü arasında şöyle yarıçapı yirmi santim olan bir bölgeyi tarayacak. Ama şuraya geldiğinde buranın altına geçemeyeceği için şu bölgeyi taramayacak. Yani şu kapak yoktur. Kapağın haricindeki şu bölgesel kısımdır tarayabileceği kısım. Bunu söylediğimiz zaman olabileceği alan en fazla kaç kilometre karedir? Evet, burada zaten söyledik. Kapağın şuradaki kapak yüksekliği h ise yarıçapı r ise kapak yüksekliği h olan kısmının alanı iki pi r çarpı h'tır. Biz kapak yüksekliği yani şuradan şuraya kadar olan yüksekliği hesaplayacağız. O zaman yirmi yarıçap, on da burası. O zaman kapak yüksekliğini biz otuz kilometre olarak alacağız. O zaman iki pi çarpı r dediğimiz yirmi çarpı kapak yüksekliği de otuz kilometre olarak aldığımız zaman bin iki yüz pi çıkacak. üç yüz pi ile topladığımız zaman yani pi çarpı on kök üçün karesini aldığımız zaman da toplam tarayacağı alan en fazla bin beş yüz pi kilometre karedir diyeceğiz. Cevap da A şıkkıdır.